Arkadaşlar merhaba, ben Maraşal. Yeni bir etkinlik gelmiş, çok eğlendim oynarken. Sizin de bunu görmenizi istiyorum. Müthiş eğlenceli olmuş Satranç Royale etkinliği. Hemen giriş yapıyorum. Böyle rastgele bir ses, deste seçmiştim yap diye. Ama oyunun amacı çok farklı, çok eğlenceli. Şimdi göreceksiniz. Satranç oynar gibi aynı. Satranç taşlarıyla atlar, piyonlar muhafız gibi bir oyun. Çok eğlenceli. Yani yenip yenilmemek çok önemli değil. Tamamen eğlencenize bakın oyunda. Yani zaten iki üç puan falan verecek. Bu etkinlikte nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Bakalım nasıl stratejiler gelişecek etkinlik oyununda. Evet, çok enteresan. Devamlı atlılar çıkıyor. Yani prens. Evet. Bakalım nasıl stratejiler çıkacak. Ben de ilk defa oynuyorum. Yani ikinci oyunum bu. Ama bayağı eğleniyorum yani oynarken. Her şey de kendi desteni kendin yap olayı da bana güzel deste verdi galiba. Zaten abi havai fişekçi varsa bir destede gerisi teferruat. Havai fişekçi çok iyi ya. Ana besin kaynağı. Evet. Karşı rakip de galiba kendi desteni seç olayından yaptı. Ya amaç galiba şu arkadaki kral kulesini yıkmak. Öyle düşünüyorum. Ben az önce bir oyunu kazandım ama ben şu prenses olan kuleyi yıktığımda kazanmıştım. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Elimizden geldiği kadar kulelere gitmeye çalışıyoruz. Evet. Zaten piyonları kalmayınca olay kopuyor. He, kral kulesini yıkmak gerekiyormuş. Herhalde uzatmalara kalmıştı. Orada prenses kulesini yıktığım için kazandım. Oyun genel olarak çok eğlenceli. Devamlı prens koşuyor. Piyonlar var. Araya siz kartlar atıyorsunuz. Bayağı güzel bir etkinlik. Oynamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.